Anadolu'nun bütün her yerinde olduğu gibi bugün Merzifon'umuzda da coşkuyla bir ürün hasadımız gerçekleşecek. Bugün Merzifon Aksungur Köyü'nde ceviz hasadına geldik. Hasadını yaptığımız cevizimiz Oluzlar cevizi. Kendine has aroması ve lezzetiyle damaklarda çok eşsiz bir tat bırakmaktadır. Üreticilerimizden satın aldığımız cevizlerimizi hem ceviz içi olarak hem kavuklu ceviz olarak satışa sunuyoruz. Bunun haricinde gene aynı ceviz içlerini acukalarımızla, ceviz incir reçellerimizde, sacüstülerimizde, hatta peynirlerimizde bile kullanıyoruz. Amesia Gıda olarak asıl amacımız yerli üreticimizi desteklemek, üreticilerimizden ürünleri aracılar olmadan kendimiz gelerek bahçelerinden alıyoruz. Bizim en büyük mutluluğumuz, en büyük gurur kaynağımız bu emektar çiftçimiz, köylümüz, üreticimiz.